Siper al! Siper al! Komutumla birlikte hareket ediyoruz. Siper alsın herkes. 3, 2, 1, şimdi saldırın!
Efendim, ateş altındayım, saldırıyorum. Hedef görüldü. Daha fazla cephanemiz kalmadı. Çok sıkıştık. Ne yapacağız? O ne? Hayır. Hayır. Hadi ama dostum, buraya kadar gelmişken vazgeçemeyiz. Bence çabuk gidelim bakalım. İnanmıyorum. Koş! Bu gerçek değildir. Koş! Koşun! Yardım edin. Titanlar zarar görmüş, çabuk!
Selam tatlım, bir yere mi gidiyorsun?
Speakerman dikkat et! Speakerman!
Sersem herif, bana doğru gelme!
Kızlar <laughs> buraya gelin, bakın kim var burada.
Sen ne yakışıklı şeysin öyle. <laughs>
Ha, daha fazla zamanımız kalmadı.
Hop. Hop. Yakala! Hop. Selam kızlar. <laughs> Yeni arabamı beğendiniz mi? Ya, o tamam tamam, alkışlama beni şımartıyorsunuz. Gel adamım, çak.
Hey, bu da ne böyle? Bence bu profesör.
Kızlar, sizi ben alırım, gelin.
Sen git, ben Speakerman'i alırım.
Tamam ama dikkatli olun, tamam mı?
Sıkı tutun dostum.
Merhaba. Merhaba. Çabuk, vaktimiz azaldı.
Geliyorum.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Burada güvendesiniz. Lütfen buyurun.
Aman tanrım, ne kadar büyük bir yer böyle.
Gözlerimin içine bak. Gözlerimin içine bak. Kapının ardındakiyle yüzleşmeye hazır mısınız?
Ne? Yoksa bu TV Man mi?